Birinci soruda David Hume'un yukarıdaki sözünden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabileceğimiz sorulmuştur. David Hume, özgürlük istemimizin belirlememize göre hareket edip etmeme gücünden başka bir şey olmadığını söyleyerek aslında insanın özgür olduğunu kabul etmiştir. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. İkinci soruda parçadan yola çıkarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabileceğimiz sorulmuştur. Parçada on sekizinci yüzyılda Fransız İhtilali'nin etkisiyle monarşinin ortadan kalkmasıyla düşünsel alanda da duygu ve düşüncenin istenildiği gibi özgür bir şekilde ortaya çıktığını, bu gelişmelerle beraber ise romantizmin ortaya çıktığını, bu akımla beraber de duygu, coşku veren eserler verildiğini görüyoruz. O halde buradan yola çıkaraktan seçeneklere baktığımızda düşünce yapısındaki değişikliklerin edebiyatta da yeni gelişmelere neden olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız o yüzden A seçeneği olacaktır. Üçüncü soruda Hartmann'ın yeni ontolojisinde tinsel katmanının içerisinde ne yer aldığı sorulmuştur. Tinsel katmanın içerisinde düşünce ve özgürlük yer alır. Tinsel katman zaten psikolojiyle alakalıdır. Bu yüzden de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Dördüncü soruda ise Hartmann'ın görüşlerinden ha- hareketle hangisinin tutarlılık gösterildiği sorulmuştur. Hartmann nesnelerin varlığını ontolojinin araştırdığını, epistemoloji ise varlığın bilgisinin araştırma yaptığını, bir şeyin varlığının yoksa bilgisinin de elde edilemeyeceğini söyler. O halde varlığın bilgisinin öncelikle varlığın var olmasına bağlı olduğu sonucuna çıkartabiliriz. Bu da E seçeneğinde bize verilmiştir. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Beşinci soruda neopozitivizme göre bilimselliğin ölçütünün aşağıdakilerden hangisi olduğu sorulmuştur. Neopozitivizme göre bilimselliğin ölçütü deneysel olarak da ispatlanabilendir. O halde deneysel olarak ispatlanan şeyler doğrulanabilir şeylerdir. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Altıncı soruda boş bırakan yere aşağıdakilerden hangisinin geleceği sorulmuştur. Duyu verilerinin ham olduğunu ve bu ham veriyi işleyen bir zihin olması gerektiği fikrinden hareket ederekten Kant'ın bilginin kaynağını hem akıl hem de duyum olduğunu söylemiştir diyebiliriz. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Yedinci soruda Sartre'nin genel bir insan doğası olmadığını, insanın neyi seçiyorsa öyle olduğunu, doğada kendi varoluşunu ortaya koyan tek varlığın insan olduğunu ve yolunu kendi belirlediğini söylemesiyle aslında ahlaki değerlerin öznel olduğunu söylüyor demektir. Çünkü burada öznellikten, bir bireysellikten, özgürlükten bahseder. Bu yüzden E seçeneği bizim doğru cevabımızdır. Sekizinci soruda paragrafta Comte'un savunduğu temel düşüncenin aşağıdakilerden hangisi olduğu sorulmuştur. Comte insanın zekasının düşünsel evrimini üç bölümde inceler. Teolojik evrende insan olaylarının nedenlerini doğaüstü güçlerle, metafizik evrede soyut bir takım güçlerle, bilimsel evrede ise doğa ve insanın toplumun yaşamı üzerinde odaklanan bir bakış açısıyla incelediğini söyleyebiliriz. O halde burada Comte'un savunduğu düşünce ise bu üç temel etrafında toplumu yeniden yapılandırmadır. Çünkü yeni bir düzen vermek ister. Bunu da destekleyen yargı E seçeneğindeki toplum bilimlerin ışığında yeniden yapılandırılmalıdır olacaktır. Dokuzuncu soruda yukarıda verilen ifadelerden hareketle Locke'un görüşlerine hangisinin uygun olmadığı sorulmuştur. Locke, doğuştan gelen hiçbir kavramı kabul etmez. Duyumlar aracılığıyla olan kavramları kabul edeceğinden dolayı üçüncü öncülümüz Locke'un görüşüne uygun değildir. Diğer öncülleri incelediğimizde her türden bilginin kaynağının duyular olduğu yine Locke'un görüşüdür. Bilginin veri kaynağının duyumlar olduğu Locke'un görüşüdür. Her kavram deneyimin, yani duyular aracında olan bir deneyimin ürünü olduğu Locke'un görüşüdür. Zihinde tüm kavram ve düşüncelerin duyumların dönüştürülmüş hali olduğu yine Locke'un görüşüdür diyebiliriz. Ama üçüncü öncü Locke'un görüşü değildir. Onuncu soruda Kierkegaard'ın aşağıdakilerden hangisini düşünmenin en önemli koşulu olarak da savunduğu sorulmuştur.
Parçaya baktığımızda parçada soyut düşünmeye karşı somut düşünmeyi önemsediğini, ona göre soyut düşünmede bireyin geri plana itildiğini, benzeri bir biçimde nesnel düşünmede de bireyin önemini kaybedeceğinden bahseder. O halde burada düşünmenin en önemli koşulunun bireyin var olmasının bilincinde olması diyebiliriz. Çünkü öznel düşünme insanda varoluşunun yani duyularının farkında olmasıdır. Bu yüzden de doğru cevabımız E seçeneği olacaktır.